Arkadaşlar merhaba. Şans Kapımda kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Şans Kapımda kanalında her hafta yeni videolarla sizlerle birlikte oluyoruz. Şansımızın peşinde koşuyoruz. Şans bir gün bizi de bulacak sloganıyla yola çıktık. O şansı aramaya devam edeceğiz. Mutlaka ama mutlaka biz o şansı bir gün yakalayacağız. Bir gün o şansı biz de inşallah bulmuş olacağız sizlerle birlikte. Şimdi bugün şans oyunlarının hangisine bakacağız? Bugün kazı kazan yapmayacağız. Bugün sizlere Milli Piyango'nun online sitesinden Kazı Kazan'ın online oyunlarından birkaçını hep beraber deneyeceğiz ama paralı denemeyeceğiz. Biz onların deneme bölümlerini oynayacağız. Yani ücretsiz kısımlarını oynayacağız hep beraber. Bakalım ücretsiz olarak para kazanabiliyor muyuz? Yani ücretsiz olarak derken demodan para kazanabiliyor muyuz? Birkaç oyunla ilgili de sizlere tüyolarım olacak. O yüzden bence bu video sizler için kazanç açısından çok güzel olacak diye düşünüyorum. Ve hemen zaman kaybetmeden diyorum ki hadi gelin şansımızın peşinde koşalım ve bakalım demodan büyük paralar kazanabilecek miyiz? Hadi başlıyoruz. Şimdi ilk oyunla başlayalım. Büyülü Yonca isimli oyun. Benim de bu online kısımlar içerisinde en çok oynadığım denemelerden yola çıkarak bazı kendimce tüyolarım olacak sizlere. İsterseniz gelin hemen ilk oyunla başlayalım. Büyülü Yonca dene diyelim ve işte açılıyor. Hemen buradan da sizlere bahsetmiş olalım. Sesi istemiyoruz. Hemen buradan gelelim bakalım nasıl bir oyunla karşılaşmış olacağız. Büyülü Yonca kazancını katla. Buraya tıkladık. Hemen isterseniz bilet sayısı diyor burada. Bakın gördüğünüz gibi bize bu arada bakiye olarak 1000 TL bonus veriyor. Yani demo oyunlarda 1000 TL bir bakiye veriyor. Bu bakiye ile oyunu sizler de oynayarak bir şekilde bilgi elde etmiş oluyorsunuz. Peki en yüksek ödül burada bilet fiyatına göre değişiyor. Bunu yükselttikçe buradaki kazanacağınız ödül de artıyor. Hemen isterseniz yükseltelim. Bilet fiyatını getirelim, 5 TL yapalım ve en yüksek ödülü de 300.000 TL oluyor. Toplam fiyat da 60 TL. Yani biz bir oyunda harcayacağımız tutar 60 TL, kazandıran sembol ise bunun altında olacak. Eğer buradaki sembolü bulursak ödülü kazanmış olacağız. Hadi o zaman ilk oyunumuzu oynayalım.
Bakalım ne olacak? Tümünü aç diyelim. Kazandıran sembol at nalı olacak. Bunu bulursak eğer bu sembolün altındaki ödülü kazanmış olacağız. Bakıyoruz hemen, var mı at nalı? Maalesef buradan herhangi bir ödül kazanmadık. Bakın bakiyemizden de 60 TL azalmış oldu. Diğer bir oyun daha oynayalım buradan. Evet, açalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir... Bu arada ödül kazandık. Bakın iki tane burada aynı sembolden var. Yani çarık olarak diyoruz biz buna. Toplam 115 TL ödül kazandık. Bakın bakiyemizde 995 TL oldu. Yani bu oyun böyle büyülü yonca. Bir tane daha oynayalım. Bakalım ondan sonra diğer oyunlara geçeceğiz. Kazandıran sembolümüz gördüğünüz gibi bu olacak. Burada var mı? Yok. Demek ki buradan herhangi bir ödül kazanmıyoruz. Hemen geçelim farklı bir oyun isterseniz. Evet, buradan geldik hemen. Şimdi yeni yıl sürprizi var. Silengo var. Silingo özür diliyorum. Süper renkler var. Bunlar aslında en çok oynanan oyunlar. Şimdi bunlar favori olan oyunlar. Şimdi diğer oyunlara da bakmak isterseniz böyle buradan geçiyoruz. Benim şimdi en çok oynadığım oyun Şanslı Gökkuşağı. Ben çok seviyorum bu oyunu. Oldukça da kazandıran bir oyun değerli arkadaşlar. Şimdi aynı oyunu açtık. Bakalım hemen. Bu arada bu oyunlarla ilgili de ilerleyen günlerde ben hem para yatırıp bunları sizlerle birlikte oynamayı düşünüyorum. Bakın yine demodayız. Oyunumuz, bakiyemiz 1000 TL. 1000 TL ile yine buradan ödül kazanmaya çalışacağız. Aslında en çok benim istediğim ödül içerisinde şanslı fıçı diye bir kısım var. Buradan bir tahta gelirse eğer, bu fıçının bir tahtası eksik görüyorsunuz. Bu tahta gelirse eğer şanslı fıçı ve oradan çarkı çeviriyorsun ve sonrasında güzel ödüller kazanıyorsun. Bu kazandırıyor arkadaşlar. Bakın eğer oynamak isterseniz benim size işte dedim ya tüyo vereceğim dedim. İşte bu oyunu oynayabilirsiniz. Buradan para kazanabilirsiniz. Hadi gelin o zaman başlayalım. Bilet fiyatını değiştirerekten 10 TL yaparsak büyük ödül, 20 TL yaparsak 200.000 olur, 30 TL yaparsak 300.000 olur, 40 TL yaparsak 400.000 olur, 50 TL yaparsak da en büyük ödül 500.000 TL olur. Biz 50 TL ile başlayalım isterseniz. Hadi satın alalım. Şimdi aldık. Tekrar tümünü aç dediğimizde bakın Göreceğiz. Şundan da bahsedelim. Altın kazan bonusu nasıl oluyor? Bu altın dolu kazandan 3 tane çıkarsa altın kazan diye bir oyunu oynamaya hak kazanıyoruz. Ve burada çapraz eşleşmesi gerekiyor ya da alt alta eşleşmesi gerekiyor ödül kazanabilmemiz için. Bu altın kazandan da belli miktarlarda ödül kazanıyoruz. 3 tane altın kazan çıkıyor. Önünden bir tanesini seçiyoruz. Evet, yeniden yeni bir oyun daha alalım. Herhangi bir ödül kazanmadık. Bakiyemiz 900 TL'ye düştü. Bakın buradan sıralandı. 25 TL ödül kazandık. 25 TL ödül kazandık. Bakın alt alta 3'ü sıralı atnaları. Bir tane daha alalım. Ben dediğim gibi bu oyunu çok seviyorum. Buradan da bazen çok iyi ödüller kazandığım oldu. Bunun tüyosunu da vermiş olalım. Biraz oynayın. Para kaybedeceksiniz ama bir süre sonra size para verecek. Hatta şu dediğim gibi şanslı fıçı oyununu oynamayı ümit ediyorum. Önümüze çıkar inşallah. Bu arada sizlere şöyle de bir tüyo daha vereyim. Bakın bu tüyoları lütfen not ediniz, unutmayınız. Her gün akşam saat 5 gibi, yani 16.30'la 17 gibi gün içerisinde oyunlar oynanıyor biliyorsunuz bu online üzerinden ücretli olarak. İşte oradaki ücretliler artık piyangonun ayarlama kısmı, yani alttan kodlamayla o saate kadar paralar kazanıyor. Yani kasa kazanmış oluyor. Artık 16.30'da 17 saatlerinden sonra da bir saat kadar işte 17-18 arasında da bu oyunlardan para kazanabilirsiniz. Bu tüyoyu da unutmayın. Tümünü aç diyelim yine tekrar. İki tane burada kazan geldi. Herhangi bir ödül kazanmadık. 825 TL'ye düştü bakiyemiz. Devam ediyoruz bu oyunu oynamaya. Ben dediğim gibi en çok da oynadığım oyunlardan biri bu. Ödül de çok da kazandırıyor söylediğim gibi. 12,5 TL kazandık. Bakiyemize bakıyoruz. 737,5 TL oldu. Yeni bir oyun oynadık. 50 TL bu arada. Evet bakın gördüğünüz gibi 125 TL buradan bize ödül geldi ve bakiyemiz 812,5 TL oldu. Hemen açalım tekrardan. Yine oynayalım. Başka bir alalım buradan yine. Evet bakın 12,5 TL kazandık. Bu oyunda kazanın, sonra bırakın. Açgözlülük yapmayın. Ödülü iyi bir ödül kazandıktan sonra ondan sonra kazandığınızda yetinin. Eğer devam ederseniz batarsınız, onu söyleyeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yeni bir oyunla hemen devam edelim. 562,5 TL'ye düştü bakiyemiz. Buradan da yine 50 TL kazandık. Her oynadığımız kupon 50 TL, onu da belirtmiş olayım.
Ulan şans bize döner mi? Döner diyeceğiz. O şansın peşinde koşmaya devam edeceğiz. Bakın 125 TL daha kazandık. Bakın 100 TL daha kazandık. Bakiyemiz gitgide artıyor. 737 TL oldu. 1000 TL ile başladık demo hesabımızda. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şurada bakalım hediye var mı? Yok. Hemen devam edelim. Ben sizlere bir fıçı oyunu göstermeden bu oyunu kapatmak istemiyorum. Devam edelim. 75 TL daha kazandık. Dediğim gibi bu demo neyse online'dan da emin olun aynısı. Yani buradaki gibi oluyor. Yani para yatırdığınızda demodaki gibi aynı şeyler karşınıza çıkabiliyor. Hemen devam edelim. Bakalım önümüze fıçı oyunu çıkacak mı? Şanslı fıçı bonusu. O bonusu açmak istiyorum sizler için. Arkadaşlar hemen devam edelim. Evet, bu arada bakiyemiz 400 TL'ye kadar düştü. 50 TL daha geldi. 450 TL oldu bakiyemiz. Devam ediyoruz. Bakalım bir şanslı fıçı bonusu kazanacak mıyız? Yoksa küfür mü edeceğiz? Onu birlikte göreceğiz. Ama şansınızın peşinde koşmaya devam edin. O şans mutlaka bir gün ama bir gün sizin kapınızı da çalacak. Birçok para kaybettiniz biliyorum. Birçok kez üzüldünüz. Belki de zor durumdasınız. Bu zorluğu da atlatmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde şansınızın peşinde koşarsanız bir gün bakın büyük ödül kazandık. Gördünüz mü? 600 TL. Evet, 600 TL bakiyemiz oldu 800 TL. Biz daha çok para kazanmak istiyoruz. Bunu ne yapmaya çalışıyoruz? Biz para kazanarak kapatmaya çalışıyoruz. Bakalım. Açgözlülük yapmayacağız. Güzel bir para. Evet, işte şanslı fıçı bonusu geldi. İşte ben bundan bahsediyordum. Bakın bonusu oynamaya hak kazandık. İşte buradan çeviriyoruz. Buradan çevirdikçe 150 TL ödüller var. 250 TL, 500 TL. Bakalım çevirdik ilkini 50 TL. Yine çevirdik. 100 TL, 150 TL etti. Yine çevirelim. Bir 100 TL daha 250 TL kazandık. Evet, bir 50 TL daha toplamda 300 TL etti. Şimdi ödülleri topla. Geldi. İşte buradan kazandığımız 350 TL, 300 TL özür diliyorum, bakiye yansımış oldu. Bakın 1025 TL, 25 TL. 25 TL kazanmış olduk. Tamam. Buna da böyle şükredeceğiz. Sonra burayı kapatacağız. Dediğim gibi buradan 25 TL kazandık. Zararla dönmedik. Bakın ben tekrar söylüyorum. Şanslı Gökkuşağı oyununu sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka bu oyunu oynamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Bir tane daha oyun oynayalım ve sonrasında artık veda edelim. Böyle bir oyunla, böyle bir videoyla karşınıza çıkmak istedim. Bakalım başka oynadığım oyunlar arasında var mı burada? Aslında burada çok oynanan oyunlardan birini oynayalım. Şu süper renkli oyunlar var. Şu süper renkliyi oynayalım.
Buradan da çok para kazanan oldu. Çünkü en çok tercih edilen oyunlar arasında yer alıyor. Süper renkli oyun. Süper renklerle kazan diye. Buradan biletimizi seçiyoruz. Yani 20 TL'lik bilet seçebiliyoruz. En yüksek ödül 1 milyon TL. Buradaki kısımları doldurmaya çalışıyoruz. Buradaki oyun çarkıyla. Şimdi hemen satın al diyelim. Oyunu oynadıkça göreceksiniz. Yine bakiyemiz 1000 TL olacak arkadaşlar. Lütfen daha sonra tekrar deneyin dedi. Bir sorun çıktı oyunla alakalı olarak. Teknik bir sorun varmış. Buradan kapatalım. Tekrar oyunu açalım isterseniz. Süper renkler. Oyna demeyeceğiz tabii. Biz dene diyeceğiz. Hemen deneyle başlayalım. Buraya hayır dedik. Başlayalım. Başlasın, oyunun açılmasını bekliyoruz. Biletimizi seçelim arkadaşlar. Hemen satın al diyelim. Bakın geldi. Şimdi buradan oyunu çevireceğiz. 7 oyun hakkımız var ve buradaki renklerle bakın 20 yeşil olan renkleri doldurabilirsek 20 TL, mavi ile doldurabilirsek 40 TL, buradaki pembe ile doldurabilirsek 200 TL, kırmızı ile doldurabilirsek 2000 TL, turuncu ile doldurursak eğer 20.000 TL ve sarı ile eğer doldurursak 1 milyon TL ödül kazanmış oluruz. Hadi çarkı çevirelim, başlayalım. İlkimiz hemen 4 tane pembe geldi 200 TL'ye doğru. Bir çark daha çeviriyoruz. Bakın buradan sarı 1 milyona doğru ilerliyoruz ama sarının gelme ihtimali çok düşük. Şimdi ben gelecek olanı söyleyeyim size. Mavi gelecektir. Çevirelim hemen. Bakalım buradan yeşil geldi. Yeşilden 20 TL kazanabiliyoruz. Bir tane daha yeşil gelirse 20 TL kazanmış olacağız. Çarkımızı çevirelim. Evet. Buradan bir pembe geldi. Pembe tamamlanırsa 3 tane daha gelirse bakalım pembe var mı buradan gelme ihtimali? Hayır, düşük. Mavi doldurabilir miyiz? Bakalım, deneyelim. Ama ben ödül kazanamayacağımızı tahmin ediyorum. Pembe geldi ve 2000 TL için. Evet. Mavi geldi. Maviden 2 tane kaldı. Bu arada bir tane de mini oyun kazanma hakkı elde ettik. Bunlardan birini çevireceğiz. Altından ya para çıkacak ya da bu renklerden biri çıkacak. Bakalım. 2 tane pembe geldi. Bir tane pembe kaldı. 200 TL kazanabilmemiz için. Eğer bu gelirse 200 TL kazanırız ama gelme ihtimali düşük. Bakalım. Sarı geldi. Demek ki buradan herhangi bir oyun, daha doğrusu herhangi bir ödül kazanamadık. Bu oyunda böyle, bu şekilde arkadaşlar. Ben sizlerden rica ediyorum kanalıma abone olup yorum yapmanızı rica ediyorum sizlerden. Sizler de eğer bu oyunları oynuyor musunuz? Oynuyorsanız hangi oyundan daha çok para kazandınız? Veya oyunlardan hangisini tavsiye ediyorsunuz? Bunları yorumlardan belirtirseniz çok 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 seviniriz. Biz de ona göre o oyunları da ilerleyen günlerde ücretli bir şekilde oyun bedelini ödeyerekten oynayabiliriz. Demolarını değil tabii ki.
Yine birkaç gün sonra da yeni kazı kazan videolarıyla tekrar sizlerle birlikte olacağım. Şans Kapımda şansınızı kovalamaya lütfen ama lütfen devam edin. O şans bir gün bizim de kapımızı çalacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.